Arkadaşlar merhaba. Bugün yapı statiği iki dersiyle devam ediyoruz. Bugün de yine bir tane açı metodu örneğimiz var. Ve burada gördüğümüz gibi bir tane şeklimiz var. Şeklimizin boyutları ve yüklenen kuvvetler verilmiş. A'daki gibi gördüğümüz gibi bir tane ankastre mesnetimiz var. B'de bir tane kayıcı mesnetimiz. C noktasında da aynı şekilde bir tane kayıcı mesnetimiz var. Ve buradaki on iki kilonewtonluk yükümüz B ile C'nin tam orta noktasına etki etmektedir. Yani dört metreye dört metre olarak etki etmektedir. Ve şimdi açı metotlarında bizim pozitif yön kabul ettiğimiz yönlerimiz vardı. Burada A B kirişi üzerinde gördüğüm gibi A B kirişi, A B kirişi üzerinde pozitif yönlerim gördüğüm gibi bu şekilde. Burada da gördüğüm gibi saat yönümün tersinde pozitif yönleri. Ve burada B noktasındaki kuvveti, momentin birbirini dengelemesi için burada da saat yönünde olmak zorundadır. Aynı şekilde B C kirişine baktığım zaman B C kirişimiz burada. B C kirişimizde saat yönümüzün tersi pozitif yön olarak kabul etmiştik. Ve burada B noktasında da yine momentlerin birbirini dengelemesi için buradaki momentimin saat yönünde olması gerekiyor. Şimdi açı denklemimizi hatırladığımız zaman birinci olarak A'dan B'ye giden momentum eşittir ankastrelik uç momentleri artı iki E I bölü L değerim çarpı iki tane A noktasında dönme açı artı B noktasındaki dönme açı ve eksi üç tane fi değeri. Fi değerim ise kirişin başlangıç konumuna göre dönme açısıdır. Ve buradaki denklemi benim birinci açı denklemim. Şimdi ikinci olarak da buradaki açı denklemimi kullanıyorum. M, C'den D'ye giden momentum eşittir ankastrelik uç momentum artı üç tane E I bölü L değeri artı theta C eksi fi değeri. Buradaki denklemimi her iki kısımda ankastre mesnet olursa bu sistemlerimde, bu kirişlerimde kullanıyorum. Ama buradaki ikinci denklemimi eğer bir taraf ankastre, bir tarafta kayıcı mesnetim varsa buradaki denklemimi kullanmam gerekiyor. Şimdi yine sisteme baktığım zaman A B arasını birinci parça olarak çözüyorum. Buradaki B C arasını ise ikinci parça olarak gördüğüm gibi çözüyorum. Şimdi birinci parçamız ile işlemimize başlayalım. A B arasını gördüğüm gibi kestik ve A noktası ankastre mesnet olduğu için B noktası da ankastre mesnet şekilde davrandı gördüğüm gibi. Ve buradaki aradaki uzunluğum yirmi dört metreydi ve yayılı yüküm vardı iki kilonewton bölü metre olarak. Ve buradan A B arasındaki ankastrelik uç momenti ile B arası, arasındaki ankastrelik uç momentin denklemleri verilmiş. Bu denklemlerimiz tabii ki kitaplarımızda bulunmaktadır. Ben bunları direkt ben buraya gördüğüm gibi yazdım. Ve bu sorular, bu denklemimdeki Q değeri yayılı yükümün değeri, L dediği kirişimin uzunluğu yirmi dört metre ve burada M A B ankastrelik uç momentimi doksan altı kilonewton çarpı metre olarak buldum. B A ankastrelik uç momentimi ise eksi doksan altı kilonewton çarpı metre olarak gördüğüm gibi buldum. Şimdi birinci sistemi gördüğüm gibi çözdüm. İkinci parçamı, yani B C arasındaki parçamızı çözersek B noktamız birinci işlemimizde ankastre mesnet gibi davranmıştı. İkinci işlemimizde ise yine B noktamız gördüğümüz gibi ankastre mesnet şekilde davrandı. Ama C noktamızda gördüğümüz gibi bir tane kayıcı mesnetimiz olduğu için C noktamızı yine bir tane kayıcı mesnet var gibi gördüğüm gibi düşün. Ve bu sorunun ikinci bir çözüm yolu olarak eğer ben B C parçasını B noktamız B noktamız yine ankastre mesnet şeklinde, C noktamız da yine ankastre mesnet şeklinde düşünürsek bu sefer kullanmamız gereken B C arasındaki denklemimiz tabii ki buradaki birinci denklemimiz. Ama ben bu soruyu çözerken C noktasında kayıcı mesnet var gibi düşündüm. Zaten gördüğümüz gibi kayıcı mesnetimiz vardı. O yüzden buradaki denklemimde, buradaki sistemde kullanmam gereken buradaki ikinci denklemim. Ve ben gördüğüm gibi B C arasındaki ankastre momenti yazarsam üç bölü on altı üç bölü on altı çarpı P çarpı L. Bu üç bölü on altı çarpı P çarpı L değerim tabii ki sabit bir tane denklemimdir. P değerim on iki kilonewton'um. L dediğim B C parçasının uzunluğu ne kadar? sekiz metre. Ve bunu da yazdığım zaman on sekiz kilonewton çarpı metre olarak buldum. Ama C B arasında ankastrelik uç momentimi yazarsam tabii ki bu sıfıra eşit olacaktır. Bu bizim için önemlidir. Bu soruyu bu yolla çözmemin nedeni işlem kolaylığı yapmak içindir. Az önce bahsettiğim gibi eğer bu sistemimizi eğer iki tarafı da ankastre mesnet olarak düşünüp çözersek elimize fazladan denklem gelecek. Bu yüzden işlemimiz biraz daha uzayacak. Bu yüzden ben bu denklemimizi, bu sistemimizi buradaki gibi kayıcı mesnet olarak düşündüm ve böyle çözüme gittim. Ve şimdi A'dan, A'dan B'ye giden momentimizi yazarsak ankastrelik uç momentimi ne kadar bulmuştum? A'dan B'ye giden doksan altı olarak bulmuştum. doksan altı değerimi yerime yazdım. iki E I bölü L değerim ne kadardı? A B kirişin uzunluğu yirmi dörttü. yirmi dört değerimi yerime yazdım. Birinci olarak A'yı yazdığım için iki tane A dönme açısı artı B eksi üç tane fi değeri. Ve şimdi orijinal sisteme baktığım zaman A'da herhangi bir dönme açısı oluşamaz. Çünkü ankastre mesnet olduğu için A'daki dönme açısı tabii ki sıfıra eşit olmaktadır. Bu yüzden A'daki dönme açım sıfıra eşittir ve A B kirişinin başlangıç konumuna göre dönme açısı tabii ki sıfıra eşit olacaktır. Yani fi açısı sıfıra eşittir. Ve buradan buradaki sistemi düzenlediğim zaman A'dan B'ye giden momentimi buradaki gibi gördüğüm gibi buldum. Şimdi de B'den A'ya giden momentimizi bulalım. B'den A'ya giden momentim eşittir. Eksi doksan altı olarak bulmuştum ankastrelik uç momentimi. Bunu geldim yerine yazdım. Eksi doksan altı.
Artı iki E I bölü L değerim yirmi dört metreydi. Artı bir çarpı, tabii ki burada pardon burada çarp, çarpı işaretimiz var. Birinci olarak B'yi yazdığım için iki tane teta B artı A açısı eksi üç tane fi. A'da herhangi bir dönme açısı oluşmamaktadır. Gördüğümüz gibi kirişin başlangıç konumuna göre dönme açısı da sıfıra eşittir. Ve buradan B'den A'ya giden momentimi düzenlersem eksi doksan altı artı E I bölü E I çarpı teta B bölü altı olarak gördüğüm gibi buldum. Şimdi A B arasındaki moment denklemlerimi yazdıktan sonra B C arasındaki moment denklemlerimizi yazalım. B C arasındaki moment denklemimizi yazarsak on sekiz, ankastrelik uç momentimi on sekiz olarak bulmuştum. on sekiz değerimi yazdım. Ve burada bir tarafım kayıcı mesnet olduğu için bu sefer kullanmam gereken tabii ki buradaki ikinci denklemimde. Bu sefer ikinci denklemimi kullanıyorum. Artı üç E I bölü sekiz dediğim değerim B C kirişimin uzunluğu. sekiz metre olduğu için sekiz olarak yazdım. Teta B eksi fi B C. B C kirişinin başlangıç konumuna göre dönme açısı sıfıra eşittir. Bunu zaten soruda bize böyle bir değer vermediği için sıfıra eşitledim. Ve buradan B'den C'ye giden momentimi düzenlediğim zaman buradaki gibi bir tane değer buldum. Ve son olarak da C'den B'ye giden momentim tabii ki sıfıra eşittir. Çünkü burada kayıcı mesnetim olduğu için sıfıra eşitledim. Ve burada kullanmam gereken, burada gördüğüm gibi B'den A'ya giden momentimin toplamı ile B'den A'ya giden momentin toplamı ile B'den C'ye giden momentin toplamı, ikisinin toplamı sıfıra eşit olmaktadır. Bu, de, bu soruları çözerken, bu soruyu çözerken kullanmam gereken denklemim tabii ki budur. Şimdi de bu denklemimizi kullanalım. M B'den A'ya giden moment ve B'den C'ye giden momentin toplamları sıfıra eşitti. Burada B'den A'ya giden momentimi bulmuştum. Geldim bunu burada yerine yazdım. Birinci olarak. İkinci olarak da B'den C'ye giden momentimi burada bulmuştum. Buradaki ikinci değerimi de buradaki gibi ikinci değer olarak buraya yazdım ve sıfıra eşitledim. Ve buradan teta B dönme açısımı yüz kırk dört bölü E I olarak gördüğüm gibi buldum. Ve bu teta B açısını bulduktan sonra eğer her bir moment denkleminde teta B açısını yerine yazarsam buradaki moment değerlerimi tabii ki bulurum. Şimdi bu değerleri tek tek yerine yazdığım zaman A B momentinde A'dan B'ye giden momentte yerine yazdığım zaman A'dan B'ye giden momentim yüz sekiz kilonewton çarpı metre, B A'dakini eksi yetmiş iki kilonewton çarpı metre ve B C'dekini de yetmiş iki kilonewton çarpı metre olarak buldum. Ve az önce sağlama yapmak için Buradaki denklemimi kullanmıştım. Şimdi sağlama yapacak olursak buradaki iki değerin toplamı M B'den A'ya giden momentin toplamı ile B'den C'ye giden momentin toplamı sıfıra eşit olmak zorundaydı. Bu iki değerin toplamı sıfıra eşitse sistemimi doğru çözmüşümdür. Eğer bu iki değerin toplamı sıfıra eşit değilse bir işlem hatası vardır. Soruyu, tek, soruyu tekrar çözmem gerekli. Gördüğümüz gibi iki değerin toplamı sıfıra eşit olduğu için sistemimi çözdüm. Ve buradaki eksi çıkmasının sebebi başlangıçta benim pozitif yön kabulü gördüğüm gibi böyleydi. Eksi çıkan değerlerimi buradaki yönlerime göre tam ters tarafa çeviriyorum. Burada eksi olarak hangisi çıkmış? Eksi olarak B A değerim çıkmış. B'den A'ya giden momentum. Ve B'den A'ya giden momentimi gördüğüm gibi ters tarafa çevirdim. Orijinaline baktığım zaman orijinalimde saat yönünün tersine doğru kabul etmiştim. Burada eksi çıktığı için saat yönünü gördüğüm gibi tekrardan düzelttim. Ve tabii ki diğer bulduğum momentlerimi de yerime yazdım. C noktasında gördüğüm gibi herhangi bir momentim oluşmamakta, sıfıra eşit olmaktadır. Arkadaşlar gördüğümüz gibi sorumuz bu kadar. Bir tane daha açı metodu ile soru çözdük. Diğer derste görüşmek dileğiyle.